Al kanka zırh. Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz.
En arkadan ben koşacağım, en önümden ben koşuyorum.
Fark eder mi?
Kafaya bir kurşun gider.
Ulan umarım eğimimi kaybetmemişimdir. Yıllardır. Yıllar değil de işte aylardır oynamıyorum.
Benim bir yıl oldu herhalde.
Bir yıl olmamıştır. Ananı avradını korktum.
Kim attı onu?
Boss'un orada. Bunlar hala bomba atar mı kullanıyor ya? Boss'un oradalar. Yakıcı sıktırıyor illa bot ya. Kule zaten kesin vardır da. Şey de var.
Aha karşı.
Tepe de var. Gördüm adamları. Biri baygın. Tünele indi. Tamam inmemiş. Tamam bitti bunlar.
Yukarıya dikkat et.
Mor ne ya? 6 set adam. Oy gelişmiş MK.
Marked a location.
Onlar nerede?
Orada da mı var? Gel ya bu tarafa gelin.
Tünelden ses aldım sanki.
Bekle bekle.
Tamam bu tarafa gelin. Ortalık kızıştı. Şurada.
Watch out!
Ne gördüm?
Watch out!
Tam uçta.
Bu takım da geldi arkadaki. Baydım birini. Bitti burası. Tamam bitti orası. Kule var sadece galiba.
Vallahi benim mermileri işemediği için bomba atıyorum.
Oyu kırmızı yanmış biri.
Sen bak.
Altı yelek.
Bunda enerji falan var.
Oğlum otomatik toplama kapalı değilmiş bu hesapta ya.
Bir yerden susturucu ses alıyorum ben.
Adam var, adam. Şurada.
Watch out!
2 hit yedi. Şeyden iniyorlar. Gel kanka buraya oynayalım.
Ha iniyor iniyor iniyor.
Helal.
Bayıldı.
Tamam oynuyorum ben oraya. Arkaya dikkat edin ha. Tamam bu yanarak öldü salak.
Tamam ikisi bitti. Benim leş de geldi.
Oy kırmızı kırmızı. Oha M4 üstün mü?
Benim kendi pembe yanıyor. İnşallah güzel bir şey vardır. Oh.
Şunları at.
Güzel.
I got supplies.
Ne çıktı?
Üstüne M7.
Güzel. Arkaya dönelim kanka. Burada var da devamı.
Ama 7.62 yok benim.
Ben oraya mavi attım 250 kadar. Benim sandığın oraya. Geldi adamlar.
Bakayım. Aynen biraz farklı oldu.
Aa, şuna şeyler var. <laughs> Oy, oy.
Dikkat dikkat.
Abi gülme krizine gireceğim. <laughs> Kolumu kaybetmişim ben. Fazla değil de biraz.
Bir kule var değil mi?
Aynen kulede adam gördüm. Baydım birini. Ha sen mi baydın?
Kuleye headshot attım.
O kulenin kaçarı yok. O ne yapıyor lan orada? Çalıya pusmuş. Helal. Oynuyorum ben kuleye.
Sen kuleye mi baydın?
Yok. Ben başka bir takımdan adam öldürdüm.
Tamam ben kuleye darlıyorum burada.
Oy delikten kattırdım. Gel girelim. Oy kalabalık bunlar. Kalabalık. İki kişi en az.
İçeride mi? Nerede?
En az iki kişi.
Bekle. Bir yerde değil bunlar. Her yerde. Dikkat et.
Onun arkasında da var.
Bekle.
Baydım birini. Tamam temiz. Ne künye çıktı be.
Bundan Groza üstün var. Gel al.
Oy severim. Kanka gelişmiş full ekmeği attım, yere al onu. Ekleri pembe. Adam kalmadı herhalde ya. Şu tepede birini vurmuştum ben. Çalıda AFK mıydı ne yapıyordu? Saklanıyordu. Ona bakacağım şimdi. Ha, burada mor yanmış.
Okul tarafına gidelim.
Şeyden çıkan var, gel gel.
Nereden?
Buradan. Geri kaçtı. Aha.
Duydum. Bomba atıyorlar. Kalabalıklar ha. Aa baydım.
Biden.
Baydım gel. Bomba at, bomba at. Son bir bomba at. Helal be, helal be.
Bitti. Ben bomba attım <laughs> zaten size üstünüze. Niye adamlarla yakın çatışmaya giriyorsunuz?
Oğlum ben de bomba attım. Nasıl düşmedi ikisi de o zaman?
Yok, sizin üzerinize attım. <laughs> Atmış bulundum yani.
Maşallah, maşallah.
Ne çıktı? Oo.
Maşallah, inşallah hocam. Allah kabul etsin. At şunları ya.
Bunlar ne ara radyasyon tutlamış lan?
I got supplies.
Benim baydığım birin aşağıdaydı. Ha, bu da mor.
Aha, yukarıdan ses var. Bir dakika, hemen bir ayar yapıp gelmem lazım.
Oğlum altı yelek. Benim yelek orada yerde kalmış kanka. Alsana onu, altı yelek.
Kanka ben alacak ne yer var?
Neyse alırım ben. Şunları vuralım.
Neyse geleceğim hemen.
Ne diyor la bu?
I got supplies.
Bosta bosta bosta. Bekle, kuleden alacağım onu şimdi.
I got supplies.
Sen rushlaya dur. Öldü. 4 setmiş zaten bu. Kanka sana mı sıkıyor o?
Yok, ben bot şey yaptım ya.
Ha iyi.
Bot vurdum.
Kaç günye yaptım lan ben? Tamam o seti alayım ben ya. Hani la almışsın sen zırhı işte. Ha, almadın mı?
Şurada lan, karşıda.
Lan otomatik alma.
Onun içindeki parçaları atsana bana.
Alabilirsem atacağım. Al.
Siyah mektup vardı bende. Onu açalım gel. Gelmişken buraya hazır. Botları vur kanka merak etme. Bir bot daha var solda. Gelin. Vagonu alıp gelin. Öl artık lan. Lootlamamışlar buraları. Markete de bakın.
Aşağıya bakıyorum.
Altın altın varsa markette. Haydi bismillah. Hadi bakayım. Oy iki şablon. Ne yaptı? Oo. Maşallahı var kutuların hocam. Of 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 of. Kesinlikle kârdayız. Şu 4 tableti kilitleyeyim ben. Yer açılsın.
Abi bu şeyden şey çıktı ya, külçe. Ne şanslı adam. Normal kutu.
Oo. Dedektör aldım ben de marketten.
Lazım lazımsa atan bende para var ya.
I got supplies.
Osman'a at sen külçeyi.
Gel abi.
Snake Pit'teki boss'u kesip çıkabiliriz. 3 tane altı yelek, bir tane üstün groza artı radyasyon lootları var. Çantada 11 tane de künye var. Temiz. Temiz kâr. 2,5 milyon değer. Alım gelin biriniz, bende mermi yok fazla. Oha kırmızı yanıyor.
Zırh mı çıktı?
Gel gel dağıtmadık gel. Dağıtalım. 6 yelek. 29. Diğerlerini atlayacağım.
48. Diğerlerini ben de atladım ya.
I got supplies.
Hadi gidelim. Şurada da bir boss varmış. Onu da kesebiliriz giderken. Bende mermi yok ama siz sıkarsınız. Belki kırmızı yanar.
Nerede?
İşaretledim.
Ananı avradını sikeyim.
Kaçla kaç.
Mermi bitti benim. İyi, 5.56 da varmış biraz.
Bekle can basayım bir de. Nereye çekiyorum Batu? Kaç la kaç.
Mermi komple bitti kanka. La vur hadi vur. Anasını satayım.
Geri belli olmuyor ki.
Bir boss'u kesemedin. Rezil olacağız.
6x'ten 8x'im var. O yüzden <clears throat>
Bomba atarla boss mu kesilir anasını satayım.
ananı sikim deli.
Şuradaki paslı mermiyi bari alalım. Lan <laughs> uğraştığımız şeye bak, yürü ya yuvarlama.
Senin ben ananı avradım.
Arkadaşlar efsane loot oldu. Bakalım bir net kazancı. 1 milyon 500 bin. Müthiş kazanç ya. Şunları hemen çekelim envanterimize. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.